Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu aklınızdaki kişiyle iletişiminiz yoksa sizinle ilgili fikir ve düşünceleri neler olabilir, hisleri nelerdir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapmak istiyorum. İki adet destemiz var. Bir desteğe odaklanabilirsiniz. Ankette iki tane konu başlığı belirlemiştim arkadaşlar. İletişimi olmayanlar başlığı çok tutulduğu için bu konu üzerine bir açılım ve video yapmak istedim. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben Altın Klimt destesiyle başlıyorum. Sihirbaz destesini kenara alacağım arkadaşlar. Hoş geldiniz birinci desteği seçenler. Bakalım aklınızdaki kişinin iletişim olmadığı süreçte duygu ve düşünceleri neler olabilir? Şöyle yapalım. Evet. Diğer destelerden de destek atmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasından hemen anlatmaya başlayacağım.
Evet arkadaşlar, hemen anlatmaya başlayabiliriz. Hemen burç gruplarımızdan bahsedelim. Burada boğa, terazi, aslan burcu temsil ediliyor. Yani boğa, terazi ve aslan burcu olmanız söz konusu olabilir bu deste için. Olmak zorunda değilsiniz. Genel yorumlamaya da özen göstererek dinlerseniz mutlaka almanız gereken kısımlar olacaktır. Şimdi burada ilk sırada kupa üçlüsü geldi arkadaşlar. Bir kere aklınızdaki kişi sizinle beraber eğlenmek, gülmek, vakit geçirmekten hoşlanan birisi olabilir. Ya da aranızda üçlü bir ilişki varsa, yani bu ilişkide, bu durumda siz üçüncü kişi konumundaysanız bu durum aklınızdaki kişiyi birazcık rahatsız etmiş olabilir. Nedir bu? Şimdi kupa üçlüsünde bir kere e, zaten çok eğlenceli bir ortam var. Yani arkadaş ortamından tanışıyor olabilirsiniz. Bu insanı bir şekilde hayatınıza dahil etmek için arkadaşlarınız vasıtasıyla bu insana bir şeyler gönderim yapıyor olabilirsiniz. Ve de şöyle bir durum da olabilir. Dediğim gibi yasak ilişki, yasak bir durum. Yani üçüncü kişinin dahil olduğu, sadece iki kişinin yaşamadığı bir durum da olabilir burada. Ya da şöyle bir durum da olabilir. Bir arkadaşınız aklınızdaki kişiden hoşlanıyordur. Siz orta yolu bulamıyor olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişiden vazgeçmek mi, bitirmek mi, yoksa devam mı etmek? Yani orta yolu bulamadığınız bir mesele de olabilir. Bu anlattığım senaryoları neden bu kadar çok anlatıyorum? Kolektife hitap ettiğimiz için mutlaka size uyan bir kısım olacaktır. O yüzden bütün senaryoları anlatmak zorundayım. Burada aklınızdaki kişinin düşüncelerine ve hislerine baktığım zaman bir kere sizi düşünen, sizi kale alan, sizinle ilgilenen bir insan olabilir bu. Yani bu insan tamamıyla sizi bitirmiş olan birisi olduğunu çok sanmıyorum. Fakat burada sizinle ilgili özdeğer eksikliği yaşadığı bir durum olabilir. Nedir bu? Yani size yazmıştır mesela, görüldü atmanız bu insanın özdeğerini, özgüvenini zedelemiş olabilir. Egosunu indirmiş olabilir. Yani bu insan çok böyle egolu takılan, özgüveni yerinde birisi ise ya da işte ilişkiyi kendi himayesinde yürütmeye çalışan biri ise bu konuda zorlanmış olabilir. Sizden istemediği cevaplarla karşılaşmış olabilir. Ve bu durum aklınızdaki kişiyi birazcık düşündürmüş olabilir arkadaşlar. Şimdi ben aklınızdaki kişinin hem özdeğer problemi yaşadığını hem de size yaklaşırken kendini çok iyi ifade edemediğini düşünüyorum. Çünkü burada özdeğer kartı zaten kendi özbenliğimiz. Yani biz kendimizi de iyi ifade edemiyoruz. Aklınızdaki kişinin düşüncelerinde sizi çok iyi tanımadığı ya da tanısa da belki bir geçmişiniz olsa dahi çok fazla odak noktası bulamadığınızı, belki uyum sağlayamadığınızı, dengeli bir ilişki oluşturamadığınızı düşünmüş olabilir. Ve bu durum aklınızdaki kişide tereddüt, korku, şüphe yaratmış olabilir arkadaşlar. Yani burada aklınızdaki kişi sizinle vakit geçirmeyi seviyor ama iş biraz ciddiye bindiğinde ya da ciddi bir sorumluluk almak gerektiğinde çok fazla kendi düşüncelerini ortaya koyamıyor veya çok net düşüncelere sahip olamıyor olabilir. Bundan bahsetmek istiyorum. Burada vakit geçirmek, güzel zamanlar geçirmek, yani işte toplu bir ortama katılmak, etkinlik, faaliyete katılma konusunda bu insanı çok aktif görebilirsiniz ama baş başayken ya da işte karşılıklıyken, mesela bir kahve içerken veya işte örnek veriyorum, yani bunlar spesifik örnekler ama işte baş başa kaldığınız bir ortam olduğunda, işte romantik bir dakika geçirmeniz gerektiği bir ortamda bu insanı böyle birazcık daha ciddi görüyor olabilirsiniz. Bundan bahsetmek istedim. İkinci sırada para şövalyesi geldi. Şimdi bu insan e, yakın bir zamanda iletişime geçecek olabilir. Fakat burada zaten uzun zamandır beklemiş olan birisi olduğu için bunu söylüyorum. Normalde para şövalyesi çabuk adım atabilen, çabuk harekete geçebilen bir şövalye değildir. Yani atın üzerinde hali hazırda bekleyen, e, zamanın gelmesini, doğru mekanın olmasını, yani bir şekilde orta yolu bulacak, e, onu da rencide etmeyecek, sizi de rencide etmeyecek bir durumu bekliyor olabilir derdim. Fakat burada zaten uzun zamandır beklediğiniz çok belli bir kalıp olarak geldiği için burada aklınızdaki kişi yakın zamanda sizinle uzlaşmak adına bir adım atabilir arkadaşlar. Uzlaşmak nedir? Karşılıklı anlayış, birbirinize esnek olmak, yani kurallarınıza saygı çerçevesinde yaklaşmak. Eğer bu insanla ilgili çok net bir duruşa sahip olamadıysanız daha net bir algıya gelmek mesela, bu insanı daha iyi tanımak, bu insanın bilmediğiniz yönlerini keşfetmek gibi durumlarla beraber bu insanın adım atabilme potansiyelini görüyorum. Fakat şuna çok dikkat etmeniz gerektiği söyleniliyor. E, bu insana çok şey vermemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani haddinizden fazla bu insana değer, sevgi, ilgi vermemeniz gerekiyor. Bu insan size ölçülü bir şekilde gelecek. Para şövalyesinin temeli budur. Yani bir ölçülülük vardır. Sevginin bile yetebildiği kadar bir durumdan bahseder. Yani siz bu insana haddinden fazla değer vermemelisiniz. Bu insan size ne kadarını sunduysa, sizin ne kadar beklentilerinizi karşıladıysa siz de o kadar karşılamalısınız. Çünkü burada birazcık alma verme dengesi bozuk bir ilişki potansiyeli de var. Yani ileride bu biraz sorun çıkartabilir dedi açıkçası. Değnek kralı geldi arkadaşlar üçüncü sıra olarak. Şimdi bu aklınızdaki kişi dediğim gibi biraz egosu yüksek, özgüveni yüksek olduğu için biraz gözünüzde böyle ilişkiyi yönetmek isteyen, sizi yönetmek isteyen, sizi böyle biraz sıkıştıran, e, geldiğinde gelen, gittiğinde giden tavrıyla biraz sizi rahatsız etmiş olabilir. Burada değnek kralı Yaratıcı birisinden bahseder, neşeli bir karakterden bahseder. Birazcık da şeytan tüylü, karizmatik birisinden de bahsedebilir. Yani geldiğinde sizi hemen etkileyebilen, size bir şekilde sözlerini ima eden birisi olabilir. Bu konularda dikkat etmek gerekiyor. Yani bu insanın dış görünüşüne veya konuştuğu cümlelere çok aldanmamak gerekiyor. Birazcık kendi dirayetinizin olması gerekiyor açıkçası bu ilişkide. Çünkü ben burada biraz sizi aklınızdaki kişiye yenik düşen birisi olarak görüyorum. Bunu çok yapmamanız gerekiyor. Biraz yaratıcı olmalısınız. Yani bu insanın uç noktalarını belirlemelisiniz mesela kafanızda. Bu insan neyden hoşlanır, nelerden e, verimlilik katar kendine, odak noktası nedir, kendi hayat bakış açısı nedir? Bunları algılayıp ona göre hareket etmek daha doğru bir yol izlemenize sebebiyet verecektir. Burada aklınızdaki kişi e, kılıç onlusu da geldiği için şunu söyleyeceğim. Sizinle ilgili birazcık hayal kırıklığına uğramış olabilir. Birazcık değil, bayağı bir hayal kırıklığına uğramış olabilir. Burayı yumuşatarak söylemek isterdim ama maalesef. Kılıç onlusunda kesinlikle bir hayal kırıklığı, beklemediğimiz sonuçlar. Yani bu insanın düşünceleri onu biraz yıpratmış olabilir, hırpalamış olabilir, baskılamış olabilir arkadaşlar. Yani bu insan size belki de bu zamana kadar gel bir yerde oturup doğruları konuşalım, gerçeklerle yüzleşelim dememiş bile olabilir. Yani bir şekilde bu insan size kendini kapatmış olabilir. Sizi de kendinizi kötü hissetmenize sebebiyet verecek bir ortam yaratmış olabilir. Bu insanla uyumlu bir ilişki aklınızdaki kişiye göre sizinle olan uyumlu ilişkiden daha nazaran kötü ilerlemiş olabilir. Bundan bahsediyor çünkü kartlar. Yani aklınızdaki kişi sizinle uyum ve dengeyi çok yakalayamayacağını ya da bir noktada pürüz çıkacağını düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bu da onda ilk başta geldiğinde gelecek olan fakat sonrasında gene şüpheye düşecek olan birisi olabilir aklınızdaki kişi. Bunlara lütfen dikkat edelim. Ve son hali olarak İmparatoriçe, biraz özgüvene gelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Destede bu insan çok kendini belli eden, çok ortaya kendini atan, yani çok baskın bir karakter var karşınızda. Siz de ona nazaran onun daha üst seviyesinde olmanız gerekiyor. Belki de bu insanı ancak bu şekilde bir noktaya getirebilirsiniz. Ya da size göre bu insanı noktaya getirecek, yani o kafanızdaki noktaya getirecek durum neyse onu yaratmanız gerekiyor dendi. Çünkü burada e, bir şeylerin yardımlaşarak ilerleyebilmesi ve bir şeylerin sonuca bağlanabilmesi için ilişki olur, ayrılık olur, artık aranızdaki sonuç, çözüm neyse bu durumu yaşayabilmeniz için aklınızdaki kişinin kategorisinden ve bakış açısına göre birazcık daha yüksek bir konumda olmanız gerekiyor ve bunu yaparken bu insanı bekleyerek değil, bu insan gelse de gelmese de bu insanı beklememelisiniz. Şu bekleme enerjisinden biraz çıkmanız gerektiği de söyleniliyor olabilir burada. Benim hissettiğim, bu insanı uzun zamandır bekliyorsunuz. Bir bitiş evresi de yaşadığınızı düşünmüş olabilirsiniz. Yani kesinlikle Elde edilmeyen bir insan var burada. Ya da bu durumu siz ona yaşatmış olabilirsiniz. Yani burada anlattığım kesinlikle aklınızdaki kişi değil, size de uyumlanıyor olabilir. Bunlar hikayenize göre şekillenecek durumlar. E, aklınızdaki kişinin gözünde birazcık daha imparatoriçe edasında olmalısınız. Yani ona ihtiyacınızın olduğunu hissettirmemeniz, sizi kaybedebilecek kot-, e, kategoride olması gerekiyor. Örnek veriyorum, ben bu insanı kaybedebilirim, mutlaka her gün hayatımda olacak diye bir kaide yok dememeli. Yok demeli, pardon, özür dilerim. Demeli arkadaşlar, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Evet, şimdi genel olarak toplarsak burayı, aklınızdaki kişi bir adım atabilir mi arkadaşlar? Evet, adım atabilir ama ileride, yani adım attığında ilişkiniz bir süre sonra gene çıkmaza sürüklenebilir. Bir kavşaktan dönmek, dönüm noktasına girme durumları söz konusu olabilir. Yani bu insanın adım attıktan sonraki durumu daha önemli sanki. Burada anın enerjisinden ziyade gelecekte sıkıntı çıkarabilecek, e, sizi üzebilecek bir ilişki potansiyeli de olabilir bu. Bir karmik bedel ödemeniz gerekiyor olabilir bu insanla ilgili. Bunu da söylemek istiyorum. Ama adım var mı? Evet. Hatta burada üç ay içerisinde bir adım olabilir. üç ay içerisinde bir gelme gitme söz konusu olabilir. Ya da bazılarınız için üç hafta, üç gün, üç saat. Tabii burada kısa bir vade verilmiyor ama üç ay daha bariz bir şekilde belli. Onu söylemek istiyorum. Evet. Açılımınız bu kadardı birinci desteği seçenler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hemen ikinci desteğe geçmek istiyorum. Evet. Sihirbaz destesini seçen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Bakalım iletişimde olmadığınız kişinin fikir ve düşünceleri nelerdir? Sizinle ilgili neler düşünüyor olabilir? Adım atma düşüncesi var mı? Değnek Kralı. İnanmıyorum. Birinci destede de kupa üçlüsü ve değnek kralı gelmişti. Kolektifte enerjiler benzer olabilir. Güneş kartı. Şöyle yapalım. Diğer destelerden de destek atacağım arkadaşlar. Sonra genel yorumlamaya başlayacağız. İletişimin olmadığı kişiyle aranızdaki durumlar neyi gösteriyor olabilir? Bunlara bakıyoruz arkadaşlar.
Son olarak Light Tarot'tan aldıktan sonra başlayacağız. Evet arkadaşlar, hemen burç gruplarımızdan bahsedelim. Burada Aslan Burcu teması çok yoğunlukta olarak geldi. Bir de Akrep Burcu var. Aslan veya Akrep Burcu olabilirsiniz. Ya da ateş ve su elementi. Bu elementin genel özelliklerini taşıyor olabilirsiniz. Tabii ki burçlara çok takılmayın. Genel yorum size uyuyorsa açılım size ait demektir. Şimdi bakalım iletişimde olmadığınız kişinin sizinle ilgili fikir ve düşünceleri nelerdir? İlk sırada değnek kralı geldi. Arkadaşlar bir kere aklınızdaki kişi ilişkinizde karar verme aşamasında olabilir. Yani bu insan bir şekilde ilişkinizi bir noktaya getirmek, yani bu bitiş olabilir, ilerletmek olabilir, istikrarlılık olabilir. Kafasında belli bir program yapmış olan, planı hazır olan birisi var aklınızda. Yani bu insan spontane bir şeyler hareket edebilecek bir karakter değil. Daha çok şöyle bir karakter. Hani gelecek odaklı olan, gelecekteki adımlarını belirlemiş. Yani şu olursa bu olur. Böyle bir şey yaşanırsa ben böyle bir hareket yaparım diye kafasında belirlemiş olan birisi olduğu için bu insan sizinle ilgili bir seçim arifesinde olduğunu söylüyor. Yani bu insan bir şekilde belki size gelmek, size adım atmak, şu an doğru zaman değil düşüncelerine sahip olan birisi olabilir. Ya da şöyle bir düşüncesi de olabilir. E, artık belli bir rota çizilmeli. Yani ilişkimizde olabilecek bütün sonuçlara katlanabilmeliyim bakış açısına e, yanaşmış bir insan var karşınızda. Burada ben bu insanın sizinle ilgili bir karar arifesinde olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde kendini belli etmeye başlayabilir yakın bir zaman içerisinde. Yani burada değnek enerjisi de kendini belli eden, gözle görülür bir şey yapabilir bu insan sizinle alakalı. Buna dikkat edebilirsiniz. Yan tarafına baktığım zaman ikinci sırada kupa üçlüsü geldi. Şimdi bu insanla üçlü bir yol, üçlü bir ilişki, üçlü bir yol durumu olabilir arkadaşlar. Yani bu ne demek? Bu insan e, hali hazırda ilişkisi olan veya hali hazırda devam ettirdiği bir durumu varsa size gelirken gizli bir yolu tercih edecek olabilir. Yani bu ne demektir? E, size yaklaşırken sizi çok iyi niyetli yaklaşmayabilir ilk safhada. Yani burada dengeli yaklaşmayabilir. Bir gel bir git muhabbet olabilir. Yani dediğimiz gibi karmaşık durumlarda sürekli bir bocalanma vardır ya, bir döngüsel durum vardır. Aklınızdaki kişi bu durumu size yaşatabilir arkadaşlar. Yani hali hazırdaki ilişkisini bitiremediği, belki konfor alanından rahat bir şekilde çıkamadığı, koşullarını uygun bir hale getiremediği için adım at- attıktan sonra, iletişime geçtikten sonra bir şekilde yavaş hareket edebilir. Yavaş simalarda, imalarda bulunabilir size. Bunu belirtmek istiyorum. Ee, burada kupa üçlüsü tabii ki kesinlikle üçlü bir ilişki demez. Fakat burada üçüncü bir kişinin dahil olması, anne, işte baba, büyük insanların dahil olduğu, aile fertlerinin dahil olduğu bir ilişki de benimsemiş olabilirsiniz. Bu noktalarda dengeli hareket etmek gerektiğini ve aklınızdaki kişinin birazcık dengesiz hareketler yapmaya müsait bir karakter olduğunu, çabuk fikir değiştirebilen, yani dedik ya zaten kafasında belli bir plan var. Bu insan, örnek veriyorum, siz bir yanlış hamle yaptığınızda işte bu insanın istemediği bir şekilde yaklaştığınızda bu insanın kafasında farklı bir şeyler oluşacak olabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Üçüncü hane olarak güneş kartı geldi ama bu insanla yeni bir sayfaya evet diyeceksiniz diyor. Yani yeni bir başlangıç yapılacak. Yalnız bazı şeylerin akışta olması gerekiyor arkadaşlar. Burada teslimiyet kartı geldi. Yani bu insanla ilgili çok her şeyi sıkmamanız gerektiği söyleniliyor açıkçası. Yani bu insana bir kalıba sık, e, sokmak, e, bu insanı belli bir yönüyle keşfetme çalışmamalısınız. Bu insanı olduğu gibi kabul ettiğinizde ancak bazı şeyler daha güzel bir seviyeye gelebileceğini. Çünkü burada teslimiyet, anın tadını çıkarak güvenli bir şekilde, yani her şeyin iyi olacağını düşünmeniz gerekiyor. Yani bir şekilde buna inandırmanız gerekiyor kendinizi eğer bu insanla bir ilişki yaşanacaksa ve daha güzel bir seviyeye gelmek istiyorsanız bunlara dikkat etmek gerekiyor. Dönüşüm kartı geldi arkadaşlar. Yalnız bir süre sonra bu insanın hayatındaki kişi çıkacak olabilir. Yani ilişkiye belki en başta üçlü başlayacaksınız. Sonrasında bu insanın hayatındaki kişi çıkacak olabilir. Çünkü bu insanın bir şekilde ev ortamından, aile ortamından, konfor alanından çıkışı söz konusu. Ya da aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi bir şekilde durumu algılayacak ve ayrılmak isteyecek olabilir. Bunlara dikkat etmek, özen göstermek önemli olabilir bu noktada. Çünkü burada Yin kartı geldi. Bu bir dişil enerji kartıdır. Eğer beni dinleyen bir dişilse, ikinci dişil varsa arada ya da siz ikinci dişil konumundaysanız bir, sü- bir süre e, durağan bir dönem yaşayacak olabilirsiniz. Hatta bitişe yakın bir durağan dönem, ölüm sessizliği yaşayabilirsiniz. E, veya bu insanın güvenli bir limanı varsa oradan da ayrılmak e, ciddi bir dönüşüme, değişime sebebiyet verecek olabilir.
Son hane olarak arkadaşlar Kupa Kralı geldi. Ama bu insanın dediğim gibi size bir gelişi söz konusu, duygularını harekete geçireceksiniz. Yani belli bir süreden sonra belki bu insanın azalan veya azalmaya müsait duygularını çoğunluk hale getirip yoğunluk haline büründürüp bir şekilde bu insanın hayatına geçiş yapacaksınız ya da bu insan sizin hayatınıza giriş yapacak olabilir. Bu insanla yeni bir yolunuz var arkadaşlar. Bu insanla geçmişte bir ilişki yaşamamış olabilirsiniz. Ya da bu insan bu ilişkiye çok evet dememiş, onaylamamış olabilir. Bu döngüyü tamamlayacağınızı, yeni bir serüvene atılacağınızı görüyorum. Bu güzel bir şey. Fakat en baştaki değnek kralı ve son hanedeki kupa kralına dikkat ederseniz arada biraz fark var. Belki en başta tutkularla hareket eden bir insan sonrasında size duygusal bir adım atabilir veya duygusal yanını belli bir süreden sonra size açabilir. Kalbini, hislerini, manevi yönünü sizinle paylaşacak olabilir arkadaşlar. Burada genel olarak toplamak gerekirse bir adım var. Hatta güneş kartı Ağustos ayı temsilcisidir. Dönüşüm kartında Ekim-Kasım ayları olarak alabilirsiniz. Ama burada Aslan Burcu teması daha yoğunlukta. Yani dönüşüm kartına çok bakmamak gerekiyor. Çünkü yoğunluk olana baktığımız için Aslan Burcu zamanı, yani Ağustos ayında bir şeyler daha böyle e, güzel bir hale geçecek olabilir. Bunlara dikkat edebilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, bu insanın hayatında var olan bir ilişkisi varsa, yani ben bu ilişkiyi biliyorum, bunlar ciddi yola gidiyorlar diyorsanız, o zaman buradaki hikaye tam tersi de olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü burada güneş kartı, yani bir başlangıçtan sonra bir bitiş. Yani bu insanın hayatında yeni bir şey olacak, yeni bir yaşam olacak. Fakat bu insanı bitirmesi gereken bir yer olduğu için belki ya bu var olan ilişkisini bitirmek olabilir. Sizinle ex partnerlik bir durumu varsa bunu bitirip yeni bir yön çizecek olabilir kendisine. Burayı kendi hikayenize göre algılayabilirsiniz. Eğer platonikse bu insanın hali hazırda bir ilişkisi varsa onu bitirecek olabilir. Evet, ikinci deste sizin açılımınız da bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.